Evet. Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün kelime nasıl öğrenilir? Kelime nasıl ezberlenir? Onun hakkında biraz bir şeyler konuşacağız. Ee, İngilizce dilini öğrenmeye çalışıyoruz. Bu yüzden bizim tabii ki aklımıza gelen ilk şey, e ben kelime bilmiyorum. Benim kelime öğrenmem lazım. Ya kelimeyi ne yapacağım? Ezberleyeceğim. Uf, Allah kahretsin. Günde otuz tane ezberlesem ayda şu kadar, dokuz yüz tane eder falan vesaire vesaire. Bu tarz hesaplara girişmeye başlıyoruz ama tabii bu işin başlangıcının beşinci gününde de sonra bunu bırakıyoruz. Neden bırakıyoruz? Öncelikle şunu anlatmak istiyorum. Bir dili konuşmak için, yani iletişim aracı olarak kullanmak için öğrenmek istiyorsanız siz o kelimeleri ezberlemeyeceksiniz abicim. O kelimeyi ezberlersen unutursun ve ezberlediğin kelimeyi cümle içinde kullanamazsın. Bu bu kadar basit. Öncelikle bunu bir bahsedelim. Ardından aslında biz Türklerin çok fazla kelime bildiğini size anlatmak istiyorum. Nasıl biz hocam, nereden biz kelime biliyoruz? Şimdi buraya bizim hali hazırda İngilizce'de bildiğimiz kelimelerden bazı örnekler yazacağım. Bakın. Şimdi buraya aklıma gelen bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane kelime yazdım. Bakın bunları genelde böyle uç kelimeler olarak seçtim. Hani günlük hayatta çok fazla karşımıza çıkamayacak kelimeler olarak seçtim ki şunu görün. Biz aslında İngilizcenin uç kelimelerini de biliyoruz. Nasıl biliyoruz? Çünkü abicim biz de aynı şeyi kullanıyoruz yeri geldiğinde. Şimdi bak alttan başla. Microphone. Ne olabilir bunun anlamı? Microphone. Lan mikrofon işte. Football. Football. Biz ne diyoruz? Football. O ne diyor? Football. Liquid. Bak liquid. Biz ne diyoruz? Likit. Değil mi? Likit yani sıvı. Likit ya, bunu bilmeyen yok ki bak. Hydrogen. Hidrojen. Bak energy. Enerji. College. Kolej, üniversite, academy. E, akademi. Mesela bunlara ek. Album. Aklıma gelen şimdi albüm. Mesela bazaar. Lan pazar işte. Mesela ne var başka? Hmm, diploma. Mesela diploma gibi. Yani biz aslında İngilizce'deki uç kelimeleri de biliyoruz. Yani bizim derdimiz kelime değil. Öncelikle bunu kafanıza sokmanızı istiyorum. Yani bu uç kelimelerle uğraşmayın. Bunları zaten biliyorsunuz. Şimdi gelelim. Bizim öğrenmemiz gereken kelimeler ne o zaman? Bizim öğrenmemiz gereken kelimeler belli başlıdır zaten. Bizim günlük hayatımızı idare, idame ettirecek kelimelerdir. Ben bunları zaten diğer videolarda gösterdim. Mesela get. Bunu öğrenebiliriz. Ardından ask mesela sormak, come gelmek, go gitmek, swim yüzmek. Bu videoya ulaşmak için ben size yukarı bir kart bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Bunların bir listesinin olduğu videoyu yayınladım zaten. Biz bunları öğreneceğiz. Şimdi gelelim asıl sıkıntıya. Nasıl?
Nasıl öğreneceğim ben bunu ya? Şimdi bakın, bizim Türklerin bu İngilizce kelime öğreniminde yanlış yaptığı bir hata var. Bir hata, yanlış yaptığı hata olmaz. Bir hatası var. Çünkü hata zaten yanlıştır. Şimdi bakın, hatamız şu. Mesela diyoruz ki ben yüz kelimesini öğreneceğim. Bildiğimiz, bildiğimiz bizim Türklerin bildiği yüz, değil mi? Şunu biraz daha büyük gözünüzün içine şöyle sokayım. yüz. Şimdi sözlüğe ay hoppa. Sözlüğe yüz yazdın. Altında çıkıyor. Mesela iki tanesini yazdım mesela. yüz yazdığınız sözlüğe atıyorum ilk başta yüz çıktı. Tamam mı? Şimdi siz alıyorsunuz bu yüzü, yüz diye ezberliyorsunuz. Tamam mı? Ama halbuki face de yüz demek. Şimdi bakın, bu sadece İngilizce dilinde olan bir sıkıntı değil. Türkçe'de de var. yüz ne demek? Lan sayı mı? yüz mü? Değil mi? Sayı mı? Sayı olan, yani yüz olan bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz neyse artık. Onlardan sonra gelen yüz mü? Bir rakam mı? Yoksa sıfat anlamına gelen yüz mü? Yoksa yüzmek fiilindeki yüz mü? Değil mi? Bakın yüzün yani bir sürü anlamı var. E, İngilizce'de de öyle işte. Bazı harfler, bazı rakamlar İngilizce'de de öyle olabiliyor arkadaşlar. Şimdi bakın, ben buraya yüz yazdım. yüz atıyorum, ben sayı olarak yüzü öğrenmek istiyordum. E gittim face'i ezberledim. Ne yapacağım? Ben sayı yazmam, sayı söylemem gereken yerde face mi diyeceğim? I will buy face cars. yüz car alacağım. yüz tane araba alacağım. yüz car değil, yüz karı gibi oldu. yüz araba alacağım derken I will buy face cars mı diyeceğim? Ne demem lazım aslında? I will buy one hundred cars. yüz tane araba alacağım demem lazım. Sayı, rakam olarak yüz demem lazım. Ama ben sözlükten ne öğrendim? Face öğrendim. Face ne demek? Sıfat. Yani benim sıfatım, yüzüm bu. Değil mi? İşte bakın, bu hataya düşmememiz lazım. Peki hocam bundan nasıl kaçınacağız? İşte bundan kaçınmak için bizim kelimeyi cümlenin içerisinde öğrenmemiz lazım. Şimdi bakın, iki tane e, cümle yazayım ben buraya. Buraya iki tane cümle yazdım. Düşünün ki ben şu anda bir kitap okuyorum. Okey? Bakıyorum ilk cümlede diyor ki I will get a car. Bilmediğim cümleyi get diye hayal ediyorum. Sözlüğe get yazıyorum. Trilyonlarca kelime çıkıyor. Ama etrafına bir bakıyorum. Ben Ecek acak bir araba. Sözlükte bakıyorum, almak. Araba almak. Bu kadar. Ben alacağım bir araba. I will get a car. Ben bir araba alacağım. Bakın burada get'in almak anlamında kullanıldığını öğrendim bir. Bu cümle içinde kelime öğrenmenin birinci avantajı. Cümlenin gerçek anlamını öğrenebiliriz. Hani o yüz kelimesi face ve one hundred veya swim diye çıkıyor olabilir. Ama ben cümlenin gidişatını, öncesini, sonrasını bildiğim için hangi anlamda kullanıldığını öğrenebiliyorum. Bu birinci avantajı okuyarak öğrenmenin. İki, ikinci avantajı da şu. Ben get'in cümlede hangi pozisyonda kullanıldığını öğreniyorum. Bakın. I, you, we, they, he, she, it yardımcı, ardından mekmak olarak get kullanılmış. Yani bir fiil değil mi? Mekmaklı bir ifade. Almak, varmak, ulaşmak, getirmek gibi bir sürü anlam var. Ben get'in aynı zamanda mekmaklı bir ifade olduğunu öğreniyorum. E bu ne işe yarayacak? Bu ne işe yarayacak biliyor musun? Bu senin get'i öğrenmeni sağlayacak. Çünkü sen get'i ezberleseydin get'i almak diye ezberleyecektin. Ama bak şimdi altta ne var? Burada da bir get var. İkinci haliyle kullanılmış ama buradaki anlamı almak değil. İşte seni bu hatalara düşürmeyecek. İkincisi de sen get'i cümle içerisinde kullanabileceksin. Hem öğreneceksin hem de kullanabileceksin. Öğrenmek budur zaten. Bir şeyi öğrenmek nedir? Ben mesela e, atıyorum bir harfi okumayı öğrenirim. Ben bunu sana ben şunu diyorum. Ben şu harfi okumayı öğrendim. Sen ne anlarsın? Ha, bu herif bunu okuyabiliyor. Ama ben bu harfi ezberledim dersem ben bu harfi okuyabiliyorum anlamına gelmez bu. O yüzden öğrenmek diyorum, ezberlemek demiyorum. Şimdi burada da bir got var. Get'in ikinci hali. Çünkü burada geçmişten bahsediyor. Şurada ortaya çıkmayan bir did var. She got mad. He, şimdi ben sözlüğe get yazdım. Yine çıktı almak, etmek, bilmem ne, zart, surt bir sürü anlam. Sonra mad'in anlamına baktım. Mad, delir, de, delirik, deli. Anladın mı? Çılgın demek. Sonra get'in sözlükte şu anlamını gö- görüyorum. Kendisinden sonra gelen sıfatı fiilleştirir. Deli, delirmek. Mesela get angry, angry sinirli, get angry sinirlenmek gibi. Ha diyorum, demek ki get'in bu anlamı da varmış. Veya get bu anlamdaymış. Böyle durumlarda da kontrpiyede kalmıyorum. Lan bunun anlamı ne? Hangisi bu? Ya da yüz konusundaki gibi one hundred mı, swim mi, face mi, hangisi lan bu gibi kontrpiyeye düşmüyorum veya onu yanlış öğrenmiyorum. İşte bakın, okuyarak öğrenmenin birinci avantajı budur. Şimdi geçelim ikincisine. Bir kelimeyi öğrenirken onu hatırlayabilmek bizim için çok önemlidir. Biz de bu yüzden ne yaparız? İngilizce'deki kelimeleri okuyarak öğrenmenizi tavsiye ediyoruz sizlere. Neden? Şimdi bakın, e, kelimeler aslında seslerden ibarettir değil mi? Seslerden ibarettir. Mesela farz-ı misal ben size şu an diyorum ki ağaç. Ben size ağaç dediğimde sizin aklınızdan A, yumuşak G, A, Ç gibi harfler geçmiyor. Sizin aklınızda hemen Bir görüntü oluşuyor değil mi? Bir ağaç oluşuyor. Hemen bir görsel. Yani ben ses ile beynimde bir görsel yaratıyorum. Kelime arasındaki bağı bu. Kelimenin beynimdeki yeri bu. Bir görsele ait. Ben size çocuk dediğimde Ç O C U K düşünmezsiniz. Bir çocuk silüeti canlanır kafanızda. E şimdi mesela neden okuyarak öğreniliyoruz? Ya ben ağaç dediğimde senin aklına bu ağaç geliyordur. Sen bana ağaç deyince benim aklıma bu ağaç gelir. Belki bu gelir. Belki üstünde elmaları olan bir ağaç gelir. Yani ben bu kelimenin Türkçesini bu görsele bağlamışım. Değil mi? E ben bunu, ben bunun İngilizcesini de bu görselle öğrenirsem tatlı olmaz mı? Olur. E nasıl oluyor hocam bu iş? Şöyle oluyor. Bak şimdi mesela kitap okuyorum. Kitapta şöyle bir cümle var. She
She climbed the tree.
Varsayalım kitapta böyle bir cümle var. O tırmandı. İkinci halini kullanmış geçmişe. She climbed the tree. Ben şu kelimenin anlamını bilmiyorum ya. Açtım sözlükten baktım. Ağaç demek. Kitap okumak kendi kafanda film çevirmektir. Türklerin en güzel yaptığı şey nedir? Kitap okumaktır. En çok yaptığı şey kitap okumaktır. O yüzden söylüyorum. Kitap okumak kafanda o kitabı kendi kendine film çekmektir kafanda. E bu filmi çekerken sen benim görselimi değil, kendi görselini kullanırsın her zaman. Sözlükten bunun ağaç anlamına geldiğini buldun ve cümleyi çevirdin artık. O bir ağaca tırmandı. Hmm, o ağaca tırmandı. Hemen kafada çevirdin filmi. Ve ağaç kelimesini şu görselle o filme soktun. İşte bundan sonra ne oluyor? Ben ağaç sesinin, ağaç kelimesinin sesiyle şu görseli daha önceden birleştirmişim Türkçe konuşan biri olarak. Şimdi bir de bunun yanına tree sesini eşleştiriyorum bu görselle. Ve benim bu kelimeyi artık unutma lüksüm kalmıyor zaten. Bu yüzden her zaman bangır bangır bağırıyorum. Kelime ezberlenmez. Kelime öğrenilir. Üst seviye kelimeleri unutun. Zaten yeteri kadar biliyoruz. Bu uç kelimeleri biliyoruz zaten. Çünkü Türkçesi de aynı onların. Bilimsel şeyler, böyle akademik şeyler, sporlar. Bunları zaten biliyoruz. Bizim ihtiyacımız olan ağaç. Ne bileyim yüzmek, tırmanmak, koşmak, yemek, içmek, yatmak, uyumak. Yani günlük hayatımızı idame ettirecek bir seviyede İngilizce konuşabilmek. Çünkü bundan sonra zaten çorap söküğü gibi böyle sökülüyor her şey. Önce konuşalım, sonra pürüzsüz konuşalım. Şimdi ne dedim? Bol bol kitap okuyacağız. Kitabı okurken zaten kafamızda ister istemez o filmi çevireceğiz. E filmi çevirirken kendi görsellerimizi kullanacağız. Benim değil. Kendi görselinizi kullanacaksınız. Ve kendi görselinizi şu tree kelimesiyle eşleştirdiğinizde artık o kelimeyi öğrenmiş oluyorsunuz. Şimdi kelimeyi öğrendik diyelim. Tree kelimesini ben bununla eşleştirdim kafamda. Tabii bunun farkına varmayacaksınız. Ha, dur eşleştireyim, çat eşleştirdim, öyle bir şey yok. Farkına varmadan bunu hallettiniz kitabı okurken. Sonra tree Kelimesinin nerede kullanıldığını da gördünüz. Yani fiil değil belli ki. Cümle başlatmıyor. Değil mi? Bir isim olduğuna farkına vardınız. Şimdi tree ile ilgili cümle kurmaya başlayacaksın. Kitabı okurken ben yirmi sayfa okudum kitaptan tree'yi öğrendim. Energy öğrendim. Futbol, mikrofon öğrendim. yirmi sayfan bitince beş dakikanı ayırıp o öğrendiğin kelimelerle cümle kurmaya çalışacaksın. Mesela açacaksın, neydi? She climbed the tree. Ne diyordu burada? O ağaca tırmandı. Ben burada neyi öğrendim? Ağacı. Şimdi ağaçla başka bir cümle kuracağım. Mesela I will climb the tree. Aa, oldu. Tree'yi kullandım. Yani tree'yi bağlam içerisinde, cümle içerisinde öğrendim ki hem öğrenmiş oldum gerçekten, hem kullanabiliyor hale geldim. E bir de üstüne artık ben bu kelimeyi unutmayacağım. Ben daha ne isterim? Arkadaşlar kelime öğrenimi böyle olur. Ama sadece İngilizceyi iletişim aracı olarak kullanmak isteyen insanlar için bu. Hani ben sınava gireceğim falan, işte Y D S'ye, YÖKDİL'e, üniversite sınavına gireceğim diyorsan bunları yazacaksın kağıda, küreye, sağa sola yapıştıracaksın, ezberleyeceksin. Çünkü sınavdan sonra sınavdan yüz aldın. Kimse sana üç ay sonra gelip lan sen sınavda sekseninci soruda şu kelimeyi bilmişsin, söyle bakayım neydi o, bilemezsen puanını kıracağım diyemez. Bizim ülkemizde böyle bir sistem var. Sen sınava kadar üç ay yat evde ezberle kelimeleri, sonra beş yıl boyunca kimse sana hesap sormaz kardeşim. Tamam mı? Sen dört yıl üniversite oku, formasyon al, öğretmen ol. Bir yıl böyle yarım yamalak bir poşet staj yap, öğretmen ol. Kimse sana bir daha sormaz. Sen matematik öğretebiliyor musun? İngilizce konuşabiliyor musun ki sen İngilizce öğretmenisin diye sormaz. Seni matematik sınavına sokarlar, İngilizce öğretmeni yaparlar. Türkçe çözersin, müzik öğretmeni olursun. Fen bilgisi çözersin, resim öğretmeni olursun. Çünkü burası Türkiye. Ama biz bu dili konuşmak istiyorsak bu dilin kurallarına uyacağız. Bu dil böyle öğrenilir. Kitap okuyacağız bol bol. Öyle çok kendinizin kendinizi zorlayacağınız üst seviye kitaplar seçmeyin. Kitaplar İngilizce böyle eğitim amaçlı yazılan kitaplar zaten stage stage ayrılır. Stage bir, stage iki, stage üç. Oradan kendinize yakın gördüğünüz, ha ben bunları anlayabilirim dediğiniz kitapları bulun, seçin ve kelime öğrenmek için şimdiden okumaya başlayın arkadaşlar. Ee, başka taktiği, tekniği olan varsa ben her zaman de- değişime, gelişime açık bir insanım. Yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.